Değerli basın emekçileri, Türkiye ve Kürdistan halkları yeni bir basın açıklamasıyla sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bazen biz konuşuyoruz, diyoruz ki Türkiye'de bir haftada yaşanan siyasi olaylar, gelişmeler İsveç ya da Norveç'te muhtemelen altı ayda ancak yaşanabiliyor. Dolayısıyla bir sorunlar yoğunluğu yuma, yumağıyla yüz yüzeyiz. Maalesef <clears throat> yine Kürt halkı üçüncü kezdir. Üçüncü kez de bir kayyum sorunuyla yüzleşti. Bir kez daha Kürt halkının seçilmiş iradesine kayyum atandı. Üstelik atan, atanmakla kalmadı, dört kente yeni kayyumlar da atanabileceği yönünde en etkili ağızlardan mesajlar veriliyor ya da sopa gösteriliyor. Birazdan birkaç cümleyle ona değineceğim. Kayyum ne demek? Ben oradan geliyorum, bölgeden geliyorum. Batman'daydım, Halfeti'deydim, Mardin'deydim. Halkın algısı, halkın halkta yarattığı algı şudur. Kayyum bizim, bize yönelmiş, bize ve seçtiklerimize yönelik en büyük siyasi ve sosyal terördür. Aynen budur. Bir halk didiniyor, seçiyor, başkan yapıyor. Siz o halkın iradesini ne yapıyorsunuz? Tanımıyorsunuz, kayyum atıyorsunuz. Bu bir siyasi terördür. Bu bir sosyal terördür. Terör illa silahlı olmaz ki. Sosyal terör de olur. Açlık da bir terördür. Dolayısıyla bir bunu paylaşmak istiyorum. Bu doğrudan doğruya halkın kendi gözlem şeyidir. Halktan edindiğim gözlemdir. Onlarla konuştuklarımdır. İkincisi Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanı, ne ödüğü belirsiz kişiler dedi. Bu müthiş bir tepki yarattı. Öncelikle şunu belirtmek istiyoruz. Kürt halkı, biz siyasetçiler bu kavramı, bu belirlemeyi asla ve asla kabul etmiyoruz. Cumhurbaşkanının kendisi Sayın Erdoğan seçilmiştir. Seçilmenin ne demek olduğunu, nasıl olduğunu en iyi o bilir. E seçilmiş şimdi eş başkanlara ne ödü belirsiz, ne hakla söylüyor bunu? Ne var ortaya da? Ahmet Türk'e nasıl, bu nasıl söylenebilir? Ben hemen hemen hepsini de tanıyorum. Halfeti eş, eş belediye başkanlarını yakından tanıyorum. Halfeti'de de söyledim. Oradaydım bir hafta. Ya bunlar tırnağıyla, alın teriyle, emeğiyle söke söke bir önceki kayyumdan aldılar. Bir önceki kayyum ki yine şahidiyiz biz.
Açık oy kullanımı, gizli sayım yapan bir kayyumdu. Ondan aldı. Ama yine ne belirsiz oldular ve üstelik kayyum atandı. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'a çağrımdır, çağrımızdır. Bu tutumdan dolayı Kürt halkına ve seçilmişlerine özür dileme, özür dilemelidir. Böyle bir borcu vardır. Bu tabiri kullanmamalıydı. Hele hele biz seçilmiş olarak. Şimdi <clears throat> eğer istenirse bütün eş belediye başkanları biliniyor zaten. Kanun nizam gereği şeyden geçtiler. Yüksek Seçim Kurulu'nun denetimden geçtiler. Herhangi bir suç unsuru yok. Seçilebilir dendi. Sonra dosyalar açıldı. Şunu açıkça belirtelim. Halktaki algı da bu, kanaat da bu. Biz oraya derler ya, hani biz polise düştüğümüzde la biz sizi camiden almadık ki derlerdi. Yani siyasete bulaşmamış birisini bile belediye başkanı yapsanız, devlet isterse, devletin istihbaratı isterse ona kırk tane amiyane tabirle kulp takar. Tırnak içinde terör örgütü kulpunu takar. Dolayısıyla bize okumasınlar. Bu doğru değil. Şimdi halk, ben Batman'daydım. Oradaydım. Ya halk kendi iradesine atılmış, atanmış kayyume karşı demokratik tepki veriyor. İçişleri Bakanı açıklasaydı, deseydi ki, bakın bu tepkide, bu işte eylemlerde, sokaklarda, meydanlarda bir polisimizin burnu kanadı. Bir polisimizin burnu kanadı deseydi. Ya da şurada esnaf yağma edildi. Dükkanlar yağmalandı. Ne bileyim işte asfalt tahrip edildi yollar deseydi, belki düşünürdük ya bu bir şey olmuş. Yok, böyle bir iddia da yok. Halk sokakta yürümek istiyor. Ne yapsın yani bu halk? Yani yürümesin mi? Yani vallahi ne iyi ettiniz, iyi ki kayyum atadınız, sağ olun, var olun, Sayın Cumhur İttifakı liderleri mi desin yani? Dolayısıyla polis, polisin kullandığı orantısız gücü kabul etmiyoruz. Bakın bunun gibi onlarcası var. Bu sadece bir simge olduğu için ben gösteriyorum size. Onlarcası var bunun gibi. İçişleri Bakanı'nın resmi verisidir. iki yüz otuz üç göz, iki yüz elli üç gözaltı, otuz üç tutuklama, otuz üç, otuz yedi e, denetimli serbestlik. Bu son veri de değil kaldık. Dolayısıyla bu tutumu doğru bulmuyoruz. Bu daha önce de dile getirmiştim.
Batı'nın faşizmi var. Batı faşizmle hesaplaştı. Doğu'nun despotizmi var. Dehşet vericidir. Kürt halkına karşı, Türkiye halkına karşı da bir despotizm uygulanıyor. Putin ne yapıyorsa, İran ne yapıyorsa, bizimki de demokrasi altında bunu yapıyor. Kabul etmiyoruz. Doğru değildir bu. Bunun geleceği yoktur. Şimdi daha önce paylaşmıştım bir şey daha size çıplak paylaşayım. Bakın Kürt siyasi, Kürt meselesinin Anadolu Kürdistan halkları sizle paylaşayım ben. Kürt siyasi meselesinin, Kürdistan meselesinin Türk siyasetini nasıl esir aldığının son çıplak örneği. Türk siyaset liderleri Cumhur İttifakı neredeyse Trump seçildi diye zil takıp oynayacaklar. Niye? Nedeni gayet açık. Trump yeniden bize bir alan açacak. Biz özellikle Rojava'ya saldıracağız, onu ortadan kaldıracağız. Peki, bakın hiçbir şey düşünmüyorlar. Esir dediğim nokta burasıdır. Nedir esir? Hani Filistin davası kutsal davanızdı. Siz yalancılar. Kutsal davanızdı. Sabah akşam Kudüs diyordunuz. Kudüs'te İsrail'i başkenti yapan kim? Trump. Netanyahu zil takıp oynuyor. Siz niye zil takıp oynuyorsunuz? O diyor zaten sonuna kadar benim önümü açacak. Öyle zaten. İşte esir dediğim şey bu. Sırf Kürt meselesinde önümü açacak Trump. Rojava saldıracağım diye Netanyahu'ya yapmış olduğu katliamdan, soykırımdan dolayı sınırsız destek verse de Cumhur İttifakı liderleri, Türk siyaseti bunu görmeyecek. Bu, bu esaretten kurtulması lazım. Kürt meselesini çözülmeden bunlarla daima yüzleşecek. Bunu belirteyim. Uzatmayacağım. Şimdi Kürt siyaset kadrosunun el uzatıldı. Kürt siyaset kadrosu da bunu önemsedi. Ben DEM Partisi adına bağlayıcı olarak konuşmuyorum. DEM Parti kurumları var. Kendileri bunu açıklarlar. Açıklıyorlar da zaten. Bu eli önemsediklerini söylediler zaten. Fakat o da ne? Kürt siyaset kadrosuna el uzatıyorsun. Kürt sorunu yok diyorsun. İyi de Kürt sorunu yoksa Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bugüne istisnasız yüz yıldır derin devletin Milli Güvenlik Kurulu'nun birinci gündemi nedir? Birinci gündemi Kürt meselesidir, Kürdistan meselesidir. Hani yoktu? Yok, yok olan şey neden daima Devletin, Cumhuriyet'in, Milli Güvenlik Kurulu'nun istihbaratının birinci gündemi oluyor. Yok da demekle yok olmuyor. Dolayısıyla burada el uzatılırken bu uzatılan el Kürt meselesinin çözümüne mi el uzatılmıştır? Yoksa Kürt siyasetinin çözülmesine mi? Dağıtılmasına mı? Dağıtılması mı hedefleniyor? Yoksa Kürtlere şu mu deniyor? Kurulan oyun planında siz yeni anayasada, dolayısıyla Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı olmasının da yolunu açacak olan yeni anayasa meselesinde ya beni desteklersiniz ya kayyum. Görünen bu. Dileriz bu olmasın. Dilleri bu değildir o kurulan oyun. Ya desteklersiniz ya kayyum atarız, yeni kayyumlar atarız. Bunun çözüm olmadığını, bu sopa siyasetinin yüz yıldır devletin kendisi bunun şahididir. Ben fırsat bulsam genel kurulda da bu meseleyi daha ayrıntılı dile getireceğim. Şimdi zaman uzattı, uzatmak da istemiyorum. Şunu diyeyim. Sayın Bahçeli çağrıda bulundu. Dedi ki Öcalan gelsin kendi grubunda konuşsun. E Sayın Erdoğan da çağrılarda bulundu. Dedi ki yumuşama dönemidir, diyalog lazım, birlik lazım. Sayın Bahçeli iş barış dedi, birlik dedi. Nedir bunlar? Kime deniyor bunlar? Yani niye karanlıkta ıslık çalınıyor? E besbelli ki bu meselenin muhatabı kastedilen Kürtler, Kürdistan meselesi. Tehdit algılandı İsrail-İran savaşı üzerinde. Bu bir İsrail-İran savaşıdır. Dolayısıyla Kürt'e dönüldü. E o zaman adını koy. De ki ey Kürtler, gelin biz işbirliğimizi sağlayalım. Siyasal kadrolarınızla görüşelim, mesele ne konuşalım. Peki, meseleyi konuşalım diyorlar. Daha önce de dendi. Dağda silah taşıyacağınızda gelin ovada siyaset yapın, düz ovada. Şimdi de onun tekrarlanıyor. Gelin mecliste konuşalım deniyor. Güzel, mecliste konuşalım. Mecliste konuşmak istiyor zaten. DEM Parti grubu da öyle diyor. Ben de burada aynı şeyi söylüyorum, tekrarlıyorum. Konuşalım. Neyi konuşacağız? Kürt meselesi yok denirse, ilk dört maddeyi tartışmayın derse zinhar. E neyi konuşacağız? Neyi tartışacağız yani? Bu memleketin meselesinin ne olduğu dünya alem bilmiyor mu? Emre Taner bundan on iki yıl önce devlete rapor sunmadı mı? Ya yirmi birinci yüzyılın ikinci çeyreğe kadar, çeyreğine kadar ya çözersiniz, yasını söylemiyor. Kendi raporudur, ya parçalanırsın dedi, söyleyeyim. Devlete sunulan rapor budur. Benim değildir ki bu.
O zaman mecliste dün nasıl ki Cumhurbaşkanı Özal ya bu meseleyi konuşalım, federasyon dahil bu meseleyi konuşalım dedi. Başbakan Tansu Çiller bu B A S modelini inceleyelim dedi. Nedir B A S modeli? O da farklı bir federasyondur. Sayın Erdoğan ne dedi Diyarbakır'da? Kürdistan var dedi. Kürdistan dedi. Eleştirildi mecliste, milletvekillerini eleştirdi. Siz cahilsiniz dedi. Lazistan vardı, Kürdistan vardı. E Sayın Bahçeli de benzer bir şey söyledi. Van Milletvekili Ayla Akat, o da benim gibi yemin ederken herhalde tekledi ki, ben gayet o karayı hatırlıyorum. Ayla Akat'ın yemin töreninde inerken gelin gelin dedi gülümseyerek. Birinci meclisin renkleri tamamlansın dedi. Nedir birinci meclisin renkleri? Kürdistan ve Lazistan. Mecliste konuşacaksak bütün bunları bütün açıklığıyla konuşmak lazım. Yoksa elimizi buradan kulağımızı böyle göstererek bu mesele çözülmez diyeyim. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.